Gagan röportajlarımıza devam ediyoruz. Şimdi yanımızda bir Dersimli amcamız var. Merhabalar.
Merhabalar.
Tanışalım.
Evet.
Evet. Dersim'e ne kadar hakim? Bugün Dersimlerin etkinliği var Gagan'ın. Dersim'e gidiyor musun?
Dersim eskilerden ben bahsedeyim. Çok. Daha babamgillerden. Gagan dedikleri.
Şimdi aslında biz böyle uzun uzun
İşte Gagan'da zaten biliyorsunuz. Aralığın 14'ünde, eski hesap birinde başlıyor. Ocağın 15'ine kadar, 14'üne kadar Gagan ayıdır. Ondan sonra da Hızır başlıyor.
Evet, Hızır ayı.
Bu arada bu Gagan'da niyazlar pişiriyorlardı. Yani bazı değişik yerlerde mezarlara gidip ziyaret ediyorlardı. Ondan sonra bir de bir babuka yapıyorlardı. İçine böyle bir ağaç koyuyordu. Kısmet kime çıkar diye.
Evet. Dersim'e gidiyor musun?
Dersim'e Son zamanlarda gitmiyorum.
Evet.
Yazın gidiyorum. Bahar oradayım.
Evet.
Mayıs'ın 15'inde buradayım.
Peki amca, bir soru. Dersim'in kaç tane ilçesi var?
Vallahi şimdi kaç tane sana söyleyeyim.
Öyle değil, direkt söyleyeceğim.
Tam şey yapamadım. 5 mi, 6 mı?
Yok, bilemedim.
Tam olarak yani saymak lazım.
Say bakalım, sayalım.
Pülümür, Nazmiye, Ovacık, Pertek, Çemişgezek, Mazgirt.
6. Bir tane eksik saydın. 7 tane Pertek.
Pertek yaz. Pülümür, Nazmiye, Ovacık, Ha, Hozat.
Pülümür, Nazmiye, Hozat'ı unuttun. Hozat'ı unuttun.
Doğru, Hozat unuttum.
Peki en az nüfusu olan ilçemiz hangisi?
Az olan nüfus mu?
Evet.
Son zamanlarda Pülümür galiba.
Yok, Pülümür ikinci sırada.
Öyle mi? Onu tam olarak şey yapamadım.
Evet.
Tabii ben çıkalı.
Nazmiye.
Nazmiye.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.